Çok sıcak ya, bu havuz iyi oldu. Ama çok yorulmuşum, spor bayağı yoruyor insanı. Biraz da şurada oturayım. Ne kadar yoruldum anlatamam. Karnım da çok acıktı. Hiç de param kalmamış. Bakkala gizlice bakayım bakalım, oradan bir şey bulurum belki. Ben bakkala giderken arkadaşlar siz de videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu arada video çekecek arkadaşlar alınacaktır. Oyundaki isminizi yorumlara yazabilirsiniz. Kötü bakkal yine orada gitmesini beklemeliyim. Ama hiç de yerinden ayrılmaz ki o.
on lira vereceksin.
Ama daha önce ben beş liraya almıştım.
O daha önceydi, zam geldi, ver çabuk.
Düşün düşün ne yapabilirim? Aklıma çok iyi bir şey geldi. Fuat amca, Fuat amca arabanı çiziyorlar.
Ne, ben şimdi gösteririm onlara kim çiziyor arabamı. Size şimdi bu zopayla poponuza poponuza vuracağım. Neredesiniz, gelin karşıma çıkın. Bu kız niye bana böyle dedi anlamadım, kimse de yok.
Acele etmeliyim, her şeyden alacağım. Hızlı hızlı Doritos, çikolata fazla gelirse mahalleye de dağıtırım. Su alamıyorum ya, neyse kola içerim onun yerine.
Bakkalı boşaltıyor küçük hırsız, gel lan buraya küçük bücürük.
Eyvah, bakkalcı geliyor, kaçalım hemen.
Gelin kaçmayın, kimse bakkaldan gizli bir şey yapamaz.
Ha ha ha, benim kovalamak için fazla şişman ve yaşlısın bakkal amca. Kurtuldum sanırım, şurada yiyeyim. Çok acıktım, bunları bir bitirişte bitireceğim. Çok güzelmiş çikolata, çok iyi geldi. Biraz da kola içeyim. Çok iyi geldi vallahi sıcakta.
Neredesin sen, bırakmayacağım senin peşini bücürük.
Eyvah, adam geldi, suyun içine saklanayım.
Seni bir elime geçireyim. Var ya popona zopayla vuracağım. Bu arada ben eskiden koşucuydum. Uzun koşulara katılırdım. Hiç şansın yok. Neyse gitmiş sanırım, ben şuraya bakayım bir.
Akşam oldu daha peşimde. Bakkalı da boş bıraktı. Hırsızlar girecek haberi yok. Bu yaşta daha hopluya hopluya gidiyor.
Çöplerini de biz atıyoruz, şunlara bak. Doğayı kirleteyim bari kötülük olsun. <laughs> Ha ha.
O napıyor öyle elindeki çöple? Hem de Fuat amca şeker hastasıydı. Onu o içemezdi. Evde biri daha mı var yoksa? Biraz yaklaşıp eve bakmak en iyisi.
Sakin ol evladım, dur bak.
Ne, bu Ali değil mi? Gizemli bir şekilde iki hafta önce kaybolmuştu polis. Her yerde aramıştı da bulamamıştı.
Bir son dakika haberiyle karşınızdayım. Brookhaven'da olayların sonu kesilmiyor şimdi de on iki yaşındaki Ali isimli çocuk benzin istasyonun orada gözlerden kayboldu. Kamera kayıtlarının da o saatlerde çalışmaması olayın bir planlı olarak işlendiği düşünülüyor.
Ama bakkal Fuat onu neden kaçırmış olabilir ki? Ali buldum seni, işte buldum. Ama onu nasıl kurtaracağım? Telefonumda yok, polisi arayamam.
Yardım edin, kimse yok mu? Lütfen bana da yemek verin, çok acıktım.
Cüneyt ben gideceğim az sonra, sen bunun başından ayrılma.
Acıktım abi, ben de gelirken dürüm getir, sabahtan belli bir şey yemedim.
Bıktım senden bıktım, neyse getiririm, sen iyi bak şuna, başımıza sorun açma.
Eyvah, yanlışlıkla kırdım. Kaç kaç, bu iş çok tehlikeli olmaya başladı. Olamaz, kapana kısıldım.
Çocuk her şeyi gördü, onu bırakamayız. Koş Cüneyt, yakala şunu.